8'e kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte size söz vermiştik. Gülme Challenge'ın yarın part 2'sini çekeceğiz demiştik. Şimdi Gülme Challenge'ın part 2'sini çekiyoruz.
Tamam, hadi ikimiz de tutalım telefonu.
Şimdi sıra kim başlasın?
Ben.
Tamam, başla. Gülmüyorum şu. Şöyle
Ne seni güldürür ki?
Hiçbir şey gülmez.
Aa, ben biliyorum.
<laughs> Şimdi
Hiçbirimiz bunda yenilmedik. Şimdilik.
Siz yenildiyseniz yenilenler kanala abone olsun. Yenilmeyenler de like atsın.
Bay bay.
Bay bay.